Cuma'da. O zaman.
Hemen köpeği çıkarım Osman abi.
He?
Arkadaşlar falan hep gelsin yoldalar, öyle çıkarak köpeği.
Yok yok, cihazları ayarlayacağız.
Ha, cihazların mı abi?
He, cihazları bir <coughs> şeydek de önce biri aşağı bakayım. Telefonumuzu açın bakayım.
Bir tane kazak var ya.
Tamam. Bunlar gitsinler. Bunlar ağır ağır gitsinler.
Evet kıymetli dostlar, herkese öncelikle günaydın. Bugün yine Tokat'ta arkadaşlarımızla, ekip arkadaşlarımızla domuz avına geldik. İnşallah güzel domuz avlarıyla sizlerle buluşmak dileğiyle diyorum. İyi avlar yapıp iyi vuruşlarla bu sene pek videolarımız olmadı. Köpeklerimiz kayboldu, domuzlar kesti, köpekler boğdu derken bir türlü köpekleri randımana sokamadığımız için, sizlere video veremediğimiz için affınıza da sığınarak inşallah güzel avlar yapmak dileğiyle diyorum, rastgele diyorum.
Bol avlar diyorum rastgele.
Evet muhtarım, köpek olmadığı için bu sene sen de gördün ekibin yaptığı şeyi ama elimizden geldiği kadar yine de olmayınca olmuyor.
İnşallah bundan sonra biraz daha bol kameraya giren avlar olur.
İnşallah, inşallah.
Bazıları kameraya girmiyor. Kameraya giren bol av olur.
Arkadaşlar geliyor mu? Ha şöyle atarlar. Ha domuz gelir, domuzu atar, domuzu karşıda vurur. Domuzun yanına iner. Buna şeyimiz yok.
Evet.
Gider. Bunları frekansı tuttu mu bizim? Yok yok. Muhtar.
İki tane gitmiş şuradan. Bu taze. Bunlar eski, oradaki taze. İki tane geçmiş o. Bayağı vardı ama. Sürü aşağı gitti. Süreç devam ediyor. İnşallah yeni bir video daha alacağız. İyice yukarı gidiyor.
Orman ne yapıyor orman? Tarlalara çıkar. Tarlalarda da kimse yok maalesef.
Köpekler gelsin bak.
Eyvi azılı. Düştü, iki sefer attım, üç sefer. Düştü ama geri kalktı, sefa gitti. Karşı tarlanın altına doğru çıkıyorlar İlhami. Karşıki tarlanın altına doğru İlhami. Duydun mu İlhami? Bak karşıki tarlanın altına doğru çapraz dereye doğru, tarlanın altına doğru dereye doğru sürü geliyor, sürü geliyor. Tamam. Evet, domuz sürüsünü köpeklerimiz çıkarttı. Sürü karşıda.
Hadi sabah iştirak yaptığımız yere doğru.
Benim beklediğim yerin karşısı, sabahki muhtarın attığı yerin altında domuz sürüsü. Tarlaya dereye doğru giriyor, dereye doğru, muhtara doğru. Özgür, Özgür, Özgür. Teknenin oraları kes Özgür.
Tamam, sabah benim attığım yerde ben ilerledim abi.
O tarafa atlatmayın geri. Geri en azından bize dönsün domuzlar. Siz attıktan sonra domuzlar bize dönsün. Çok kalabalık bir sürü bak. Tarlanın tam derenin içine yanaştılar, derenin içine.
Bana attığını duydun mu?
Duydum.
Besin sen şimdi ona göre.
Aşağıdayım ben, daha aşağı. Tam düz aşağı. Az daha ileri geleceksin sen ileri. Sefanın önüne mi çıktı?
Yok abi, koyun çobanı vardı. Gitmiş tamam da. Bunlara gir. Yok mu barak?
Bana onların peşlerine indi herhalde.
Var, niye git?
Evet arkadaşlar, bugün çok sürü kaldırdık. Köpekler peşine gitti.
Gel şöyle bak ya.
Vallahi şu iri yatmış arkadaşım İlhami. Ona bakacağız. Bu arada kaldı diyor ama.
Bizi çıkmadı ya bu yanına da.
Rast gelsin.
Ama büyüktü ha Sefa.
Şuradan ağrı iz keserek gider İlhami.
Ulan abi.
O kadar iyi yaptığına eminsin yani.
Yarayı yerse döner mi acaba yanlamasına?
Evet arkadaşlar, köpeklerimiz domuz aldı. Bir 5-6 kilometre. Bir 5-6 kilometre kovaladılar. Şu anda da arkadaşlar da takip ediyor. Biz de takip ediyoruz cihazdan. Bulamadık daha köpeğimizi ama yanaştı tahminim. Bazı yerlerde telefon sinyal veriyor, bazı yerde çekmiyor.
Büyük abi.
Tamam, sen eğer şey dersen bulursan bize haber ver. Biz de zirvedeyiz şu anda. Çok da domuz sürüleri var. Devam ediyor yani şu anda köpeğimizi bulacağız mecbur. Dağda bırakmayacağız. Çok domuz izi var. Bu domuzlara da artık akşam oldu. Daha bakacak zamanımız da yok. Muhtarımla biz çıktık zirvelere doğru. Muhtarım ne diyor ki?
Araştırmıyor yani.
Vallahi muhtarım buralarda da çok domuz var ya. Çok eşikleri var ya.
Burası yasak bölge mi ne olsun?
Geldi hadi. Gelin hadi. Aynı o bindiğimiz yere gelin, bindiğimiz yere gelin hadi.
Siz o kötü yeri aşağıya inin sal olmazsa arar. Evet arkadaşlar.
Güzel bir avdı.
Bu domuzu hanginiz vurdunuz kardeşim?
Vallahi üçümüz de attık, 37'den attık abi ya.
Şunu ben vurdum.
Heh.
Maşallah.
Heh.
Nazar değmesin size. <laughs> Yani tatlı almaktan kurtardınız.
Allah razı olsun.
Eğer vuramasanız tatlıyı alacaktınız.
O sıkıntı değil.
Bizim ekibe böyle. Vuramayan hemen tatlıyı alıyor bir tepsi.
Alırız alırız alırız.
Evet.
Yine alırız, sıkıntı yok abi.
Sağ olun. Elinize kolunuza sağlık kardeş.
Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Buraya teşvik ettiniz, geldiniz. Yine bekleriz Allah nasip kısmet ederse.
İnşallah kardeş.
Kar yağdığında özellikle muhtarım. Anca attım vurdum diyorsun. Düşmen yok.
Ormanda benimkiler kardeş.
Biz düşüyoruz muhtarım.
Ormanda onu tutacak şimdi muhtarım.
Ormanda benim iki tane var.
Allah nasip kısmet ederse muhtarım
Onları da çekin getirin de bir resim onlara da alın.
aşağıda
Özgür çayını çamma olur. Çay
Var mı çay?
performansını bekliyoruz muhtarım.
Hazır mı?
Rast gelsin.
Bir bağ aşağıdaki yeni bağa gidelim, orada da bağ yapayım.
Güzel av oldu. Arkadaşlarla beraber güzel av yaptık. Kazasız belasız.
Evet evet, çok güzeldi arkadaşlar.
Evet. Rast gelsin arkadaşlar. Sizin de elinize sağlık. Özgür'ün kayboldu bu dişi kardeş. Tamam biz burada kaldık. Milli parklar geldi. Ben ağaca attım, nokta attım.